Son olarak Çin'de başlayan ve tüm dünyaya yayılan bu korona virüsü nedeniyle biz de fedakarca çalışan sağlık personelimiz için neler yapabiliriz diye arkadaşlarımızla oturduk, konuştuk. Bunun akabinde kendi ürettiğimiz üç D yazıcılarımızla siper maske üretimi yapmaya karar verdik. Bu konuyu hastane müdürümüzle ve hastane başhekimimizle paylaştık. Kendileri de bize tasarımlarımızın e, yapımı konusunda fikir verdiler. Önerileri doğrultusunda biz de maskelerimizde değişiklikler yaparak bunları daha kullanışlı hale getirdik ve onların da uygun bulmasıyla şu anda üretim çalışmalarına başlamış bulunuyoruz. Ancak biz salgın sebebiyle hiç kimseyi riske atmak istemediğimiz için bu idareci arkadaşlarımızla çalışmalarımızı şimdilik sürdürüyoruz. Biz yaklaşık iki gündür üretim yapıyoruz. Bu beş tane yazıcımızın iki tanesini kendi okulumuzda, kendi tasarımımızla imal ettik. Diğer üç tanesi de dışarıdan sağladığımız makineler. Ee, bu konuda sıkıntımız var. Bir makinede yaklaşık iki, iki buçuk saat sürüyor bir maskenin yapımı. Bu da bizim üretimimizi tabii kısıtlıyor. O nedenle maka-, ma-, e, makinalarımızın parkını genişletmek için bakanlığımızdan bu konuda destek istedik. Gece de geliyoruz buraya. Makinalarımızı sabaha kadar ayarlıyoruz. Zaman zaman gelip onların kontrolünü yapıyoruz. Üretimimizi gece gündüz sürdürmeye çalışıyoruz.
Elimizden geldiği kadar sağlık personelimize destek vermek için e, ne yapabiliriz diye düşündük. Böyle bir e, çalışma yapabileceğimizi gördük. E, şu anda çalışıyoruz. Üretimimiz devam ediyor. E, İnşallah en kısa zamanda e, bu virüs belasından kurtulur ülkemiz. E, gece makineler çalışıyor sürekli. Biz de gelip gündüz montajını yapıyoruz. E, o şekilde üretim devam ediyor.
Tüm üç D yazıcısı olanlara ya da bize kaynak sağlayabilecek olanlara bir çağrı yapmak istiyorum. Eğer elinizde, evinizde üç D yazıcınız varsa getirin bize, emanetini alalım. Üretimi arttırdıktan sonra, bu beladan kurtulduktan sonra yazıcılarınızı size geri teslim edelim. Şu an bunlar okul aile birliği bütçesinden karşılanıyor. Yani <clears throat> kaynak desteğinde bulunabilecek olan varsa da çok seviniriz. Tabii ki üretimi arttırmak istiyoruz. Şu an yirmi beş otuz tane bir üretimimiz var.
Eğer kaynağımız ya da üç D yazıcılarımız artarsa bunu yüze kadar çıkartabiliriz. Evet, şu an burası öğretmenler odası. Burayı atölyeye çevirdik. Üretimimizi burada yapıyoruz. Yani burada bir on tane daha makinemiz olsa belki de tüm Samsun'a yetecek siper makineleri üretebiliriz. Yani bun, <clears throat> bunların piyasa değeri otuz kırk lira gibi bir şey. Biz bunları sağlık çalışanlarımıza tamamen ücretsiz teslim edeceğiz.
İnşallah kısa zamanda bu virüsü atlatmamız için insanlarımızın evde kalması gerekiyor. Yalnızca altmış beş yaş üstü değil, lütfen işi olmayanlar dışarı çıkmasınlar ve bu virüs belasından kurtaralım. Lütfen evde kal Türkiye.